Kur'an'da ritüel bir namazın olmadığını size ayetler ışığında ispatlamıştım. Günde 5 kez, 5 dakika boyunca hiçbir şey anlamadan papağan gibi tekrarlanan bu eylemi dinin bir parçası yaptılar. Oysa Allah, salat edin derken, yani Kur'an'ı takip edin, arkasından gidin, çalışın, öğrenin emrini vermişti. Ama insanlar hala ısrarla, Muhammed böyle yaptı, bu bilinen bir şeydi, diyerek kendi aralarında her çeşit namazı kılmaya devam ediyorlar. Peki Kur'an'daki salat günde kaç kere uygulanmalı? Bunu bize şerefli Kur'an bildiriyor. Allah, Nur Suresi 58. ayette bizlere günde 2 kere salat etmemizi emreder. Bu vakitler fecir salatı, sabah ve akşam salatıdır. İyi iman etmiş kimseler! İzin istesin sizlerden kimseler, malik oldu sağ elleriniz ve kimseler, asla ulaşmayanlar erginliğe sizlerden, 3 vakitlerde, fecir salatı öncesinde ve öğlende elbiselerinizi bir kenara bıraktığınız zaman ve sonrasında akşam salatı, 3'tür avret, edep, zamanı, sizlere, yoktur sizlere ve yoktur onlara bir günah bunlardan sonra. Bir kısmınızın bir kısım üzerine dolaşmaları, işte böyledir, beyan eder Allah sizlere ayetleri ve Allah alimdir hakimdir, bu demektir ki Allah, salat edin derken, müminlerin belirli vakitlerde akılla, düşünceyle Kur'an okumasını, Kur'an dersi yaparak onun peşinden gitmesini emretmektedir. Akşam salatı, güneş batınca başlar, havanın kararmasıyla biter, sabah salatı, havanın hala karanlık olduğu son anlarda başlar, güneşin doğuşuyla biter. Ve artık Allah'tan ve O'nun sözünden sonra hangi hadise, söze güveneceksiniz? Selamette.